Ve evet. Bir dakika, bir dakika. Aa, o. Benim kaynağım, bunun kaynağını bulmam lazım. Koş. Ne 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 ne. Oyun çok fena kasıyor. Dalaş. Ölüyorum. Yardım edin. Yardım edin. Aa, bu silah bozuldu. Aa. Oyun şu an daha iyi. Tamam. Şimdi bu kaynağını bulalım biz bu şeyin virüsümüz. Acaba ne olur? Şimdi tüm olası ihtimalleri karşılaştıralım. Şuraya girip burada karşılaştırmayı yapabiliriz. Rahatlıkla. Tamam. Şimdi tüm şeyleri gözden geçirelim. Tüm olası ihtimalleri göstereyim. Bir zombinin tüm zombileri, tüm köyleri zombi yapması. Bu düşük bir ihtimal bayağı. İki, bu köylülerin zehirli maddeleri tüketip, bu mesela MIC benzeri şeyler olabilir. Toksik maddeler böyle zombi olabilirler. Ve 3, yani mantar benzeri şeyler. Onlardan zombileşmiş olabilir. Tamam. O zaman şimdi MIC ihtimali birazcık düşük. Çünkü o zaman bize bir şey olurdu ve tüm ağaçlar ölü olur. Onu da geçelim. Zaten zombilerin, köylerin hepsine zombi yapma ihtimali o zaten sıfıra yakın. O zaman en olası ihtimal mantar. Şimdi tüm evleri bir arayalım. Evet. Şimdi işsiz gibi arayacağız tüm evleri. 2. Tabii 2 yıl uğraşmalıyız. Şimdi ilk gözden geçirelim tüm evleri ne? Bir dakika. Bir dakika. Şu evin çatısında parlama var. Oraya gideceğim. Daha iyi gözüküyor. Daha olası ihtimal.
Burada bir şeylerin olma ihtimali daha olası. Yani ışığı da yanmıyor yani. Birazcık eski bir ev. Ama şuradan parlama geliyor ya. Parlıyor burada. Abi. Pardon. Ama bir dakika. Kitap. Türkiye çıksam git. Karakterin garip bir şey olmuş karakter. Alayım. Evet. Ya. İşte her şey şeye sarmaya başladı. Onu okuyunca. Bakalım. Ben buradaki bilgi, evet, bura Rusya ama maalesef buraya gelmek zorunda kaldım. Tüm Rusya şu anda salgın içinde. Bunun nedeni ise bir mantarı ormanda bulabilirsin. Buradaki orman tabii ki yarın. Her şey şeye sarmaya başladı. Neyse. Bir dakika. Ne kadar korkarak yapsın. Şimdi buradaki orman diyorsa şu orman olabilir. Gel orada orman bitiyor zaten saniyesinde. Tek ağaç sınırı var. Ağaç. Orada bitiyor. Ondan dolayı bir bakalım yine de. Ama burada daha çok ormana benziyor. Buraya bakalım. İlk. Tamam, burada değil, o belli. Şuralara bakalım. Burada olmalı. Başka yer çok. Başka yer yok çünkü. Ben burada. Yani biraz daha ilerlersek belki bulabiliriz. Böyle daha rahat. Çünkü ha, bir dakika. Evet, o mantar. Doğru mantar mı? Şimdi bakın. Artık Bir bölüme kaldı mantar için. Hayır, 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 hayır.